Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere bu güzel örgü modelini size göstereceğim. Hep beraber öreceğiz inşallah. Bunu normalde Alize Angora ile örüyorum. İnce yelek modelidir bu. Bu yeleklerde çok güzel, çok şık duruyor arkadaşlar. Şimdi ben beyaz iple göstereceğim. Videoda beyaz ip daha güzel çıkıyor. Şişimin üstüne 12 ilmek alacağım. Burada biraz küçük göstereceğim ki video fazla uzamasın. 12 ilmek başladım. İlk iki sıra bir lastik öreceğim. Bunu siz eğer yelek yaparsanız dilediğiniz lastiği örebilirsiniz. İki sıra lastik ördüm. Şimdi iki sıra da düz öreceğim. Şu an örgümün ters yüzündeyim. Kendime doğru öreceğim. Ters öreceğim. Evet arkadaşlar, iki sırada düz ördüm. Şimdi modelin bu iplerini size göstereceğim. Bu model çok hoşuma gitti arkadaşlar. İnanın deneyin. Özellikle Alize yelekleri çok böyle ağır şık duruyor. İnsanın üstünde kendini çok gösteriyor arkadaşlar. Baştaki ilmek şişimin üstüne alıyorum. 1, 2 ilmek bıraktım. Tam lastiğin üstünde iki sıramı bırakıyorum. Şişimi batırdım. İlmeğimi çıkartıyorum. Şişimin üstüne ip aldım. 1, 2, 3, 4 tane ördüm arkadaşlar. Tekrar aynı yere batırıyorum, ip çıkartıyorum. 4 ilmekten sonra şimdi 2 ilmek bırakıyorum. 1, 2 ilmek bıraktım. Bu tarafta da tam lastiğin üstünde 2 sıra örmüşüz ya. 2 sıranın altına batırarak çıkartıyoruz. Şişin üstüne ipi bırakıyoruz. Örüyoruz.
Tekrar 4 tane örüyoruz. 2 tane ördük. 3, 4. 4 tane ördüm. Bu taraftan alıyorum. 2 ip yapıyoruz. Aynı yerde 2 defa çıkartıyoruz. Burada da 1, 2 ilmek bırakıyoruz. Tekrar bir tane çıkartıyoruz. Kalan ilmekleri örüyoruz. Şimdi ters taraftayım. Ters tarafta 3 tane ilmeğimi ördüm. Şişimin üstüne aldığım ilmeği şişin üstüne yine alıyorum. 1, 2 tane almıştık ya. Şişin üstüne alıyoruz yine. Kalan ilmekleri yine ters örüyorum. 4 tane ilmeğimi ördüm. Yine 2 ilmeğim şişimin üstüne almışım. Yine şişin üstüne alıyorum örmeden. 4 tane ördüm ortada. Yine bir tane var. Şişin üstüne alıyorum ve düz tarafa dönüyorum. Düz tarafta baştaki ilmeği şişin üstüne aldım. Çıkardım ipi, ilmek ipin üstüne çıkartıyorum. Bakın bu alttan aldığım iptir. İlmeğimi içinden çıkartıyorum. İlmeğimi örüyorum. Eğer kıvrımlı gelirse düzeltin arkadaşlar. Benim bu kıvranmış, düzeltiyorum. İlmeği içinden çıkartıyorum. İlmeğimi örüyorum. Yine aynı şekilde ilmeği içinden çıkarttım. İlmeğimi ördüm. İplerim de bu şekilde desen olarak kalıyor. Kıvrımlı gelmese modelimiz daha güzel geliyor. Dikkat edin onu. Bu şekilde modelimiz. Ters tarafı tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi düz tarafa geldim. İkinci modele geldim. İkinci modelde 3 ilmek öreceğim. 3 ilmek ördüm.
Burada bir boşluk var arkadaşlar. 3 ilmek örüyoruz. Zaten bu başlıkta düzgün modelimizi kurduk mu hiçbir şekilde bozulma olmuyor. 3 ilmek örüyoruz. 1 2 ilmek bıraktık tam ortada. Boşlukta ipimi çıkartıyorum. 1 2 3 4 tane ördüm. Yine aynı yerde çıkarttım. 1 2 tane bıraktım. Diğer boşlukta çıkartıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 tane ördüm. Yine aynı yerde çıkartıyorum. Bir ilmeğim kaldı. İlmeğimi de örüyorum. Şimdi arkada aynı şekilde aldım ilmeği, şişimin üstüne aldım ilmeği, şişin üstüne alıyorum. Kalan ilmeklerimi de örüyorum. Çıkarttım iki ilmeği şişimin üstüne aldım. Burada bir tane ilmek var. Şişimin üstüne alıyorum. Son 3 ilmeğimi de örüyorum. Şimdi yine aynı alta kurduğum gibi aynı şekilde. Artık model bu şekildedir arkadaşlar. Yok pardon. Pardon arkadaşlar, ben bu sıramı bitirmeden diğer sırayı anlatıyorum. Pardon. 3 ilmeğimi ördüm. İlmek içinden çıkartıyorum. İpimi bu şekilde bırakıyorum. Kalan ilmeğimi örüyorum. Yine aynı şekilde ilmeğimi ipin içinden çıkarttım. Ördüm. İlmeği ipin içinden çıkartıyorum. İlmeğimi örüyorum. Modelim şimdi 3. modele geçeceğim. Ters tarafı öreceğim. Ters sıramı ördüm. Düzde alta kurduğum gibi tekrar modelimi yine kuracağım. Baştaki ilmeği şişin üstüne aldım. 1 2 ilmek bıraktım. Bu boşlukta ip çıkartıyorum. İp çıkarttım. 1 2 3 4 tane ördüm. Yine aynı yerde çıkartıyorum. 1 2 tane bıraktım. Bu tarafta da çıkarttım. Modelimiz bu şekildedir arkadaşlar.
2, 3, 4 tane ördüm. Yine aynı yerde çıkarttım. Bir tane de 1, 2 tane bırakıyorum. Burada çıkartıyorum. Kalan ilmekleri örüyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekildedir. Bir sıra bu tarafta, bir sıra bu tarafta kalıyor. Bu şekilde sonuna kadar modelimizi yürütüyoruz arkadaşlar. Ortaya böyle bir şey çıkıyor. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugünkü videom artık burada sona erdi. Allah'a emanet olun.